Evet, Aslan Tarot'tan herkese günaydın arkadaşlar. Yeni yılın ilk günü hepinize kutlu olsun istiyorum. 2025'e güzel enerjilerle geçtik. Güzel bir kahvaltı ve keyifli bir gün dinlenme sürecindesiniz biliyorum. Bütün 2024'ün yükleri 2024'te kaldı. Kendimizi bu noktada çok fazla sınavlarda bulduk. Sabrımız tükenmişti ama bunun için de şifa olarak bu rehberliği seçtiniz. Arkadaşlarım, 2025 enerjileri herkes için umutlu olacak. Mucizeli bir süreçten geçeceksiniz. Buna eminim. Bugün için aynı zamanda aklımızdaki kişiler 2025'in ilk günü kolektifle ilgili hangi enerjilerde, hangi duygularda ve hangi düşüncelerde olduklarını bize göstersinler istiyorum. Evet, ben bugün zamansız zamana niyet almıyorum. 2025'in ilk günü olarak niyet alıyorum. Sizler de bu durumda odaklanırsanız hemen soruma geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Kolektifin aklındaki kişi 2025'in ilk günü kolektifle ilgili hangi enerjidesin? Arkadaşlar, bunlar artık ellerini kollarını bağlayan süreçlerden uzaklaşmışlar. Dedim ya, 2024'teki karmik döngülerin birçoğu halledildi. Bu sınavları verdiler birçoğu ve bu sınavların içerisinde kararlar aldılar. Sizinle bağlılık içerisinde olduklarını biliyorlar artık. Çok bağlılar. Bir enerji var. Farklı düşünmeye başladılar. İlahi sistemden de çok fazla işaret aldıkları bir süreçten geçtiler. Evet, sizinle bereketi, bolluğu yakalayacaklarını biliyorlar artık enerji olarak. Öyle hissediyorlar. Maskeler düşmüş. Bu maskeler çıkarılmış arkadaşlar. Zincirler de koparılır. Yakında maskeler çıktı. Tamam, şimdi artık bu zincirler koparılır. Birincisi, bu zincir aslında hem sizinle olan bağını temsil ediyor hem de daha önce tutuklu kaldığı o kafeste, kendi kendine oluşturduğu o kafeste şu anda göstermeye başladığı bir özgür tavır var. Neden? Maskeyi çıkarıyor öncelikle. Evet.
Görelim, burada güneş aydınlanmış, pozitif bir süreçten geçiyor sizinle ilgili. Düşünceler pozitif. İlahi sistemden aldığı işaretler sizinle ilgili tamamen pozitif. Güneş her şeyi bağlar. Size adım atmak istediğini artık ilk gününde söylüyor. Bugün bu adımlar gelebilir arkadaşlar. Çünkü kutlama yapacaktır belki. Uzakta da olsa bu adımlar size doğru bugün gelebilir. Onu da söyleyeyim. Bugün olmasa da yani bu enerjiye girmişler arkadaşlar. Ve sizi dişil enerjinin en yüksek kademesinde gördüklerini söylüyorlar. Bolluğu, bereketi sizde biliyorlar. Sizin enerjinizde yanıp tükeniyorlar gibi görünüyor. Elleri kolları bağlıydı geçmişte ya. Bir yıkım enerjisi yüzünden bağlıydı. Yıkılmış olanlar yıkıldı. Evet, bu yıkım aynı zamanda uyanıştır. Aynı zamanda yeni bir başlangıca doğru harekettir. Önlerinin göremedikleri süreçleri yıkmışlar. Bakın, ellerini kollarını bağlayan şeyleri yıkmışlar. Çok güzel görünüyor değil mi? Bunun üzerine başka bir kart atayım mı? Atmayayım. Harika bir etkiyle, enerjiyle bugünü karşılamışlar diyebilirim. Evet. Üçüncü kişilerle ilgili bağları, elleri kolları bağlı olan süreçleri yıkmışlar. Gördünüz mü? Demek ki bu üçüncü kişiler illaki sevgili olacak, eş olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Artık bunun ne anlama geldiği herkes tarafından anlaşılıyor. Evet, şimdi duygu düşünce olarak devam edelim. Yeni yılın ilk günü hangi duygu düşüncelerdesin kolektifle ilgili? Üzüntü, keder ve yalnızlık ve şizofreni. Oo, çok istiyor sizi. Neden? Kendini yine içine çevirmiş, döndürmüş. Bilincini temizliyor. Şizofrenik hallerini şöyle bir gözden geçiriyor. Çok fazla şizofrenik tavırlar sergiledi. Gelgitler yaşadı. Şu anda bazıları hala bu gelgitler içerisinde, çünkü sizden uzak, yapayalnız hissettiği bir süreçten geçiyor. Bilincini size aydınlandı evet, ama şu anda yalnızlık duygusu hala var. Bu yalnızlık duygusunu ona biraz stres yaratıyor. İkilemler. Neden ikilem acaba? Neden ikilem? Burada bugün adım atayım mı dedi. Geçmişte ikilem varken bugün adım atmaktan bahsediyor bakın. 2024'te ikilem vardı. Bugün adım atıp bu aşkı tekrar canlandırmak istiyor. Sana ihtiyacım var diyor burada. Bilinç olarak sizinle görüşmek istiyor artık. Aydınlandı ya.
Şimdiye kadar bu aydınlık onda aydınlık olmadığı için karmaşık bir zihne sahipti. Kontrol altında tutmaya çalışıyordu, sıkıyordu, baskılıyordu. Şu anda ise sizinle yeni bir görüşme, karşılıklı oturup konuşma, duygularını aktarma. Bunu belki yılbaşı günü, belki bundan bir hafta önce bunu yapmış olanlar vardır. Ama şu anda yapmadılarsa da bunu bu yılın ilk gününden itibaren enerji ve duygu düşünce olarak hissettiklerini söylüyorlar. İkilemler bitmiş. Kararlar, adım atma kararları çıkmış duygusal olarak ve sizinle görüşme isteği yoğun görünüyor. Evet, devam edelim bakalım. Yeni yılın ilk günü. Politika yapıyormuş. İşte geçmiş yaşamlar onda çok fazla etki bırakmış. Tecrübe edinmiş arkadaşlar bu konularla ilgili. Çok fazla tecrübesi var artık. Karmik döngüsüdür. Geçmiş yaşamlar, geçmiş ilişkiler, hayatındaki atalarından getirdikleri çok cimri enerjilerde politika yaptığı bir süreçten geçmiş. Ama diyor ya, ben tecrübe edindim her şeyi konusunda. Bu takıldığı şey şu anda yalnızlık duygusu çok yoğun. Korkusu var şu anda arkadaşlar. Geçmişten getirdikleri korkuları hala gündemde mi? Evet, gündemde. Hala gündemde. Ve diyor ki evet, ben çok cimri davrandım. Bu cimriliği bırakmam lazım. Benimle ona karşı artık ne vermem gerekiyorsa vermem lazım. Onun bana akıttıkları çok fazlaydı. Kaderimde artık bir dönüşüm gerekiyor çünkü ben geçmişi sınandım çok fazla. Bu sınavdan da alacağımı aldım dediği bir durumdan geçiyor. Gözü sürekli sizinle arkada ve görüşmek istiyor. Çok yoğun bir şekilde. Artık bundan sıyrılıyor. Aktif bir hale dönüşüyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. İkilemler geride kalıyor. Bu politik durum bir şekilde dedim ya, bilinç temizleniyordu ve bu temizlenen bilinçle birlikte size doğru adım atma isteği yoğunlaşıyor. Cimrilikten çıkacakmış arkadaş. Evet, devam edelim bakalım. Duygu düşünce olarak 2025'in ilk günü. Zaman, ilham aldığı bir zamandan geçiyor artık. Sizinle ilham alıyor. Size odaklanmış mı? Odaklanmış. Sizin spiritüel alanda kendinizi geliştirdiğiniz ya da oraya yöneldiğiniz ya da maneviyatınızın yüksek olduğunun çok farkında. Evet. Manevi bir yanınız var sizin. Onu da biliyor.
Odak kaçmıştı geçmişte, şimdi odaklanmış size doğru. Sizin evrenin kayıtlarında adınız yazıyor. Bunu biliyorum. Buradan ilham alıyor. Çünkü siz onun ruhunda bir parçaydınız ve bu parça evrende kayıtlı olduğunu, farkında olduğunu söyledi. Devam edelim. Yüzleşmiş, uyanmış. Evet, o borazan üflenmiş ve uykusundan uyanmış. Hep böyle uykudaydı. Hareket etmedi. İleriye baktı baktı basiretsiz bir şekilde hiçbir şey görmedi. Şimdi o ilhamı alıyor mu? Alıyor. Çünkü sizin sessizliğiniz, sizin kendinizle ilgili odağınız. Bakın siz kendinize odaklandınız ya burada. İşte burada söylüyor. O da şimdi size odaklanıyor. Çünkü sizde bir şey alamadı. Ondan dolayı. Siz gücü, iç güç. Buradaki iç gücünüz yoğun. Çok güçlü bir hale geldiniz. Bunun farkında. Ona artık bu noktada ödün vermiyorsunuz. Bu ödün vermediğiniz noktada sizden hiçbir hareket, hiçbir duygu alamayınca çok yalnız hissediyor arkadaşlar. Sizi ileriye baktığında gerçekten ailesi gibi gördüğü bir süreçte karar veriyor, vermiş. Öyle diyor burası. Mücadele yoğundu geçmişte. Bu mücadelede başarıyla çıkanlar olmuş ama hala şu anda bazıları geçmişe takılmış. Bunlar da belki yeni enerjilerdir diyebilirim. Geçmişteki karmik duygusu devam edenler var. Akaşik alan. Bu alanda siz ruh eşiydiniz belki. Belki ruh ikizi, belki ikiz aleviniz, aklınızdaki kişi. Burada yeniden bir doğum gerçekleşiyor arkadaşlar. İlişkinizde yeniden bir doğum gerçekleşiyor. Çok uzun sürede bir arkadaşınız olabilir. Belki çocukluk arkadaşınız. Belki de geçmiş yaşamdan kardeşiniz, çocukluğunuz, bir arkadaşınız. Yani öyle bir durumdan bahsediyorum. Şu anda bu birlikteliği tekrar oluşturma duygusu, düşüncesi var. Sizinle bir yuva kurmak. Bakın kuş yuvası görüyor musunuz? Sizden belki çocuk istiyor. Yani mutlu bir aile tablosu beslemekten bahsediyor. Burada artık besliyor. Yani şu ana kadar besleyemedi. Burada dişi kuş besliyor. Kendisi hiçbir şey yapmamıştı ya. Bunu görüyor, farkında olduğunu göstermeye çalışıyor. Birlikte artık bir şeyler yapmak. Görüyor musunuz bahçede? Sizin ortak alanınız çok. Bunu gördük.
Doğum, yeniden doğum, pişmanlıklarını artık geride bırakacak. Çok pişman olduğu bir süreçten geçti. Aşk, bu aşk alanı, alan açılmış bu aşka, akaşik alan, yani evren bu aşkı şu anda besliyor, öyle söyleyeyim. Ve bu aşk tabii ki size ait. Çok fazla bir süre geçmiş, çok fazla beklenmiş olabilir. Ama güzel tohumlar ekilmiş bir geçmişte. Evet, geçmişte bir aşk tohumu ekilmiş. Ya da dostluk ya da gerçekten iyi bir nasıl diyeyim ortak gibi. Yani hangi ilişki türündeyseniz. Ve burada elimizdeki imkanları kullanarak, ya daha fazlasını bekleyeyim, şu olsun bu olsun demektense elimizdeki imkanları kullanarak sistemin bize yönelttiği şekilde davranmak istemiş. Artık şu anda bunu istiyor. Bu yuva çok önemli. Onun için bu pişmanlıklar geride kalsın. Yeniden bir doğum seninle, yeniden bir doğum istiyorum dediği duygu ve düşünceyi şu anda yaşıyor mu? Yaşıyor arkadaşlar. Hem de nasıl yaşıyor. Bir de buradan alacağız. Yeniden doğmuş şurada dursun. Doğmuş olsunlar. Evet, 2024'tür bu. Bakın mesela 4 yazıyor burada. Yeniden doğum. 2024'te son zamanlarda yeniden doğmaya başladılar biliyorsunuz. Ve bugüne bu güzel bir etki olarak geçti. Evet, devam edelim. Hangi duygu düşüncelerdesin şu anda? Yüksek güçler tarafından korunuyorsunuz. Bugün biraz içine dönmüş, rutin işlerini yapıyor olabilir. Evet. Ama etki olarak artık bir şeyi ertelemek istemiyor. Hayır. Devam etmek istiyor. Şimdi ve burada dediği bir durumda. Yalnızlık duygusu çünkü ağır geldi artık, ertelemeyecek. Odun kır şu an bugün kahvaltısını edecektir. İşte geç uyanacaktır. Yani kendini ilerletmek için geçmişte gittiğini söylüyor ama burada fazlasıyla sessizlik, fazlasıyla kendi halinde kaldığı bir süreç yaşamış. Bu durum artık neye bağlanmış? İçinde somut bir başlangıca dönüşmeye bağlanmış. Bunu da sistem ona diyor ki bu ikilemleri bir an önce atmalıydın. Attı da bunlar zaten atılmış görünüyor. Ve bir an önce ilerlemelisin demiş. Bu dengeyi sağlamalısın demiş. Bunlar da bu ilk günü artık mecburen ilerlemek zorunda olduklarını biliyorlar. Duygularını bu noktada dileklerini gerçekleştirmek istedikleri bir sürece doğru evriliyor. Dilekleri de sizsiniz.
Sizi diliyorlar arkadaşlar. Sizinle neyi diliyorlar? Burada başlangıç yapmayı. Evet. Dilemişler, gecenin bir yarısı bu dilekler gerçekleşmiş arkadaşlar. Evet, hepimiz diledik. Ben de diledim. Bu dileklerimiz inşallah bir an önce kabul olur. Onların da bu dilekleri neymiş? Seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Sıfırlayalım her şeyi ve biz somut olarak kendimize bir yol seçelim. Bunu içinden diliyor. Bakın içinden, kendi içinde böyle bir durum var. Bakalım şimdi devam edelim. Bu içteki dışarıya eylem olarak çıkacak mı göreceğiz biraz sonra. Yang enerjisi ve onarım. Tabii şimdi onarım şart. Oo, bu onarım nedir? Destektir arkadaşlar. Siz onun için bir hazinesiniz. Artık bu hazineye destek vermemek olur mu? Tabii ki bu hazineyi kaybettikten sonra ona destek vermediğini anladı. O yüzden bu ilişkiyi onarmak istiyor. Bunu da yaparken Yang enerjisiyle bir an önce bu adımı, bu eylemi yapmak istiyor. Duygu ve düşünce olarak. Bunu birli bir zamanda, bu bir bugün mesela ayın biri, bugün yapabilir birçoğu. Onu da söyleyeyim, onarmak için adım atabilir, gelebilir, bu desteğini size sunabilir dedi bize. Bu hazine önemli. Bunu kaçıramaz. Sizi boynu bükük bıraktı biliyor. Önünüzü göremez hallerde bıraktı. Ama artık burada kalmanızı istemeyecek. Bu adımı size atacak mı? Pişmanlığıyla birlikte tabii ki atacak arkadaşlar. Gözü sürekli sizde. Bu gözü bu kadar sizdeyken orada öylece beklemiş olması normal değil. O yüzden değnek kralı ya da değnek kraliçesi neyse burada bu adımı atabilmek için ateş enerjisine geçiyor hep eylem aklımızdaki kişiler. Çok güzel değil mi? Buradaki desteği görüyorsunuz. Birbirine destekleyen iki iyi kişi. Aklımızdaki kişi akıllanmış birçoğu. Bazıları hala birazcık şizofrenik bir durumda. Çünkü yalnızlık duygusu ağır bastığı için buna stres yapıyor olabilirler. Geceyi kendi başına geçirmiş olabilir. Ya da çok mutsuz geçirmiş olabilir geceyi. Yeni yıla da işte uyanmış, hala yalnız da olmadığını düşündüğü için şizofrenik bir vaka halinde durup duruyor. Geçmiş yaşam etkisi olanlar bazılarında var hala. Ama onlar da odaklanıyorlar artık. Bu odaktan çıkacaklar göründüğü gibi. Evet, şimdi gelelim o zaman eylemliklerine. Biz önce nereden başlayalım? Bugün için hem meleklerden alacağım hem de işaretten alacağım arkadaşlar. Bugün ilk günü adım atacak mısınız? Ya da bu ilk hafta mı diyelim?
Evet, bugün enerjisiyle olası bir haftalık süreç içerisinde kolektife bir adımın olacak mı diye soruyorum. Evet. Yıldız dedi. Yani tabii bir de hareket verdi bize. Dedi ki sen benim için çok harikasın. Hayranım ben sana. Çok etkili görüyorum. Kendimi tutkularıma yeniliyorum ve ben bu adımı atmak istiyorum. Çünkü mutlu bir zamanı seninle geçirmek istiyorum. Uzun vadeli planlar yapıyorum ama bu adımı atarken hani geleyim gideyim yapmak istemiyorum. Heyecanlıyım ve bu girişimi sana bir şekilde adım atarak yenilemek istiyorum dedi. Hava Kralı. Burada önce bir prens edasıyla size merhaba, iyi yıllar diyebilir. İşte bunu bahane edebilir ya da ne yapıyorsun, ne ediyorsun diyebilir. Gibi gibi bir süreçten geçse de onun niyeti uzun vadeli planlar yapmak. Öyle hani geldim gideyim yapayım olayına girmeyecekmiş. Öyle dedi bize. Hemen şuradan bir iki tane kart. Evet, denge artık. Denge ve somut bir başlangıç. Kısır döngüden çıkmak. Yeni bir dönem başlıyor arkadaşlar. Onlar için de sizin için de gördüğüm kadarıyla kaderiniz değişiyor. 2025 herkese hayırlı uğurlu olsun. Ve bir de işaretimizi alalım. Bu bir haftalık süreçte bugün enerjisiyle adım atıyor mu? Nasıl bir işaret verirsin? İletişim dedi, bakın görüyorsunuz değil mi? Saat 16 veya 16 dakika sonra, 16 saat sonra neye geliyorsa artık burada serbest bırakıyor ve bu noktada size bağımlı olduğu bir süreci iletişim kurarak hareket etmek noktasına götürüyor. Tutkuları ağır basıyor burada ve çok fazla çekici bir süreçte olduğunuzu biliyor. Sizden etkileniyor. Gördüğü yerlerde belki eğlenirken gördü, belki arkadaşlarınız da gördü, belki hissetti bunu, rüyasında gördü. Ama bu iletişime geçecek mi? Geçecek, bunu söyledi. Siz de burada anladığım kadarıyla serbest bırakacak bir noktadasınız. Gördüğüm bir süreç bu. Bu da ikinci versiyonda da hayatındaki bir dişil enerjiyi serbest bırakıyor. Öyle söyleyeyim. Eğer hayatında bir dişil enerji hala olan varsa bu annesi de olur. Annesinin söylediklerinden etkileniyordur. Kız kardeşinin söylediklerinden etkileniyordur. Onları bir serbest bırakıyor.
Bağımlı olduğu kişi tabii ki sizsiniz. Sevgiyle bağlı görünüyor burada. Evet, oradan uzaklaşıyor, görüyor musunuz? Ve burada sizinle aşka tekrar yelken açıyor. Dedi ki ben bu adımı sana doğru atacağım, sana bağımlıyım ben. Sensiz olmaz diyor. Burada da birine arkasını dönmüş artık. Bir savaştığı, çakıştığı kimse bu. Belki çok samimi bir dişil enerji, bir kadındır yani. Çok samimi olduğu bir dostudur. Her şeyi paylaştığı biri de olabilir. Buradan artık uzaklaşıyor çünkü bu kişi engel koymuş. Eşi de olabilir. Uzaklaşmış, bazıları mahkemesel süreçlere girememişlerdi. Karar vermişlerdi ama şimdi artık bu noktada olduğunu söyledi. Bazıları yeniydi çünkü ama eşinden uzaklaşmış olanlar şimdiki süreçte annesiyle, kız kardeşiyle yaşadığı bir durum vardır ya da dediğim gibi dostuyla yaşadığı bir durum vardır. Orayı serbest bırakıyor. Oraya takılmıyor. Size doğru adım atacağı bir yola giriyor. Evet, hemen alalım o zaman burada. Rumimiz bize ne diyor bu konuda? Sisteme soruyoruz. Evet, bugünün enerjisiyle bu bir haftalık süreçte kolektife bir adım atacak mı aklımızdaki kişiler? Sistem bize doğru olanı söylesin. İmparator dedi. Yani kendi başına taç yapmaya gelecek bir yıkım enerjisi, artık onda bir uyanış enerjisi. Tabii yıkılmayan insan uyanır mı? Uyanmaz. Bu kuleden kim bilir kimler düştü. Herkes düştü değil, düştüğü yerde mi kaldı? Hayır, düştüğü yerde kalmadı. Ayağa kalktı. Yeniden başladı ve denge dedi, görüyorsunuz. Bu denge sağlanıyor arkadaşlar. Burada bir minareden düşen var, bir de dengeyi verdi. Evet. Arındırıcı kadeh Allah'la mest olanlar içindir. Yani maneviyatı yükseldi, şifa enerjisi geldi. Allah bu yolu onlara açıyor. Bu yıkım geride kalıyor ve size doğru adım atmak için dengeye gelmiş olacaklar. Bu bir gün içinde olmuşlardır da. Bu bilgiler de size akacak mı? Akacaktır. Ve diyor ki kadehlerin altısı çok büyük özlem, hasret. Ellerinin kollarının bağlı olduğu bu süreçte bunu hissetmişler arkadaşlar. Ve bu yüzden araba kartıyla size kararlı bir şekilde kendi iradesini kullanarak gelmek istiyorlar mı? İstiyorlar. Bu belki bir dedi. Bakın iletişim. Bu iletişimi alalım ve egolarından sıyrılıp net, saf bir iletişim kurmak isteyecekleri bir süreçte olduklarını bize söylediler. Umarım ki bu bir ayın biri bugün ya da bir haftalık süreç ya da bir gün sonra diyelim, ama bu hafta muhakkak birçok kişi bu enerjiyi, eylemi alacaktır diye görünüyor.
Evet arkadaşlar, alın kabul edin. Çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasınlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. 2025'in huzurlu günleri sizin önünüzde. Unutmayın.